Arkadaşlar, bugün sizlerle saklambaç oynuyoruz Roblox'ta. Neydi? Şimdi zamanımız az kaldı. Saklanmaya çalışacağız. Bulurlarsa bizi öldürüyorlar mı? Ne yapıyorlar? Ya çıkamadım bir türlü buraya. Heh. Şimdi buradan nereye gitsek? Buraya saklandım arkadaşlar. İnşallah görmez beni. Bakalım bir arkadaşlar, sıkıldım burada ya. Ha, oraya gidiyorlarmış. Yakalanan kişiler oraya gidiyorlar. Bakalım arkadaşlar. Orası kilitli galiba. Oraya kurtarmaya gidiyoruz. Bir gitsek bir şey olur mu ki acaba? Bir bakayım. Hii, orada yakalamaya geliyor. Arkadaşlar böyle biraz zor oldu. Aşağı inelim. Arkadaşlar. Birisi var mı bakalım. Arkadaşlar çabuk çabuk çabuk. Kurtulalım. Burada beni kimse görmüyor arkadaşlar. Oo, orada. Benim yanıma mı geliyor? Hayır. Lütfen beni yakalama. Beni görmedi arkadaşlar. Tek ben kaldım arkadaşlar. Gördü mü beni? Hayır, ben de yakalandım.
Arkadaşlar şimdi kaçtık. Gidiyoruz. Buraya geldim arkadaşlar. İnşallah beni buradan görmez. Az kalsın düşüyordum. İtmeye çalışma beni. Arkadaşlar dikkatli olmalıyız. Ve kazanıyoruz galiba. üç, iki, bir. Kazandık. Bakın arkadaşlar, en üstte benim ismim var. Ama çok yakışıklıyım ya. Müdahale diyor. Hangisi gelecek? Zombiler gelmesin lütfen. Hayır ya. Çok korkuyorum. Lütfen laboratuvar gelmesin ya. Gelmedi. Oyun salonu güzel. Kim? Kim arayacak? O. Polo Tent geldi. Saklanalım çabuk. Şuradan topu bineyim. Hemen atlayayım. Hadi bye. Arkadaşlar buradan hiç kimse beni göremez. Bakın arkadaşlar. Buradayım. Buradan hiç kimse beni göremez. Yukarı çıkayım.
Şurada kalayım da görmesinler beni. Oradalar zombiler. Evet arkadaşlar, zombiler orada. Zombiler buraya çıkabilirler mi ki? Hayır, etrafta dolaşıyorlar. Şöyle saklanayım şuraya, görmesinler beni. Çok fazla kıpırdamayayım. Dikkat çekmeyelim. Dikkat etmeliyiz. Aa, birisini ısırdılar. Çok yakınımdalar. Gittiler. Her an yanıma gelebilirler. Hayır. Çok korktum. Şu köşeye saklanayım. Görmesinler. Lütfen zombiler görmeyin beni. Aa, bir tane zombi orada. Pin balon üstündeler. İki tane zombi. Lütfen benim yanıma gelmeyin. Hayır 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 hayır. Geldi, olamaz. Geldi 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 geldi. Kaçmalıyım kaçmalıyım kaçmalıyım. Ya. Isırdılar beni de. Of ya. Kazanmak istiyordum. Neredeler neredeler? Bir bakalım. Bir yerlerde olmalılar. Orada bir enfekte olmuş birisi vardı. Birilerini ısıralım. Kazanamadım ya. Ki beş bit. Oo, tek otuz iki dört kırk beş kazanmış. Vay be. Lütfen bu sefer enfeksiyon gelmesin ya. Bu neymiş? Standart. Ne geliyor? Mutfak. Burada bir sürü ödüller veriyorlar arkadaşlar. Çoğunu kazanmışım. Tamam arkadaşlar, şimdi saklanmalıyız. Topa bindim. Nereye attı beni? Lütfen şurada dur ya. Para. Paralar ne işe yarıyor ki acaba? Şu kupanın içine girebiliyor muyum ki acaba? Kupanın içine girmek istiyorum ya. Heh. Şimdi oldu. Arkadaşlar, buradan kimse beni bulamaz. Ama dikkat etmeliyiz. Ona biraz heyecan katalım. Yanımızdalardı arkadaşlar. Şu kaydıraktan kayalım ya. Uhu.
Köpeğin yanına gitmek istiyorum. Çok tatlıymış. Ne oldu ya? Olamaz ya. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.